Bugün 18 Şubat Cumartesi. Size benim evin halini göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi ağır hasarlı not edilen ev burası. Üstünde de bir kat daha var. Alt kat, üst kat. Dışarıdan görünümü bu. Bu da benim motosikletim. Üstüne tuğlalar düştü. Şuradaydı. Buradaki tuğlalar düştü. Şu hale bakın. Parçalarını oraya attım. Parçaları orada.
Çalışıyor mu?
Motor çalışıyor. Motor çalışıyor. Sadece oraları kırıldı. Evin içerisine görmüş olduğunuz gibi çizgiler. Oturma odasından başlayacağım. Evet, oturma odasının hali önce dışarıya bakan duvar. Görmüş olduğunuz gibi çarpı işareti gibi bir şey olmuş pencerenin yanı. Üst taraf sıva çökmüş. Yan taraf komple vitrinler, camları kırılmış. Zaten içleri boştu. Karşı odaya bakan, yatak odasına bakan duvar. Öbür tarafa gitti, bu tarafa geldi yıkılan kerpiçler. Neyse ki eski yapı olduğu için çok fazla yıkılmadı. Görmüş olduğunuz gibi ve burası oturma odası. Mutfağa bakalım. Burası da mutfak. Mutfak daha da ağır hasarlı. Şöyle küçük bir delik açılmış. Şöyle pencerenin yanında, pencere büyüklüğünde yine bir açıklık. Çamaşır makinesinin yanı komple çatlamış. Bu taraf sapasağlam. Yatak odasına gidelim. Yatak odasının durumunu göreceğiz. Burası da yatak odası. Şöyle köpek girecek kadar büyüklükte bir delik. Pencerenin altı.
Lan Yalçın.
Banyoyla yatak odası arasındaki duvar. Oturma odasıyla yatak odası arasındaki duvar. Televizyonun hali yere devrilmişti. Kırılmadı ama plastik aksamı yerinden çıkmış. Hoparlör takımım böyle değildi. Darmadağınıktı. Ben toparladım, düzelttim.
Name 7 artı 1.
Görmüş olduğunuz gibi bunları satıp kira yapacağız. Dolaplar yerle bir olmuştu. Düzelttik. Orada hala yakıntılar var.
Şuradaki süpürülen yıkıntılar. Burası bu halde. Banyo, tuvalet. Banyonun sadece dışarıya bakan, arkaya bakan yeri çatlamış. Klozetin olduğu yer çatlamış. Klozet yerinden oynuyor. Tabi bu yerinden çıkmıştı. Ben oturttum biraz. Lavabo, boruların geçtiği yer. Lavabo sağlam, ayna kırılmıştı. Burası bu halde. Yol var. Yıkıntılar. Bunları ben buraya kadar süpürdüm. Bu büyük yıkıntı oradan buraya kadar sürüklendi. Şuradaki yıkıntılar. Görmüş olduğunuz gibi evimizin hali. Burası kömürlüktü. Kömürlük göçtü. Şu binaya az hasarlı raporu verildi. Hafif hasarlı. Burada motorumu koymuştum. Şurada motorumu koymuştum. Parçaları mahvoldu. Çarpı işareti. Şöyle elektrik zaten yok. Depo düşmüş. Üst katta bir sorun yok ama alt kat mahvolduğu için yıkılması gerekiyor. Bakalım ne zaman yıkılacak. 18 Şubat Cumartesi günü evimin durumunu sizlere gösterdim. Bir sonraki videoda görüşürüz.